اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vafu anna ya Rahim, vafu anna ya Kerim, bi bereketil Kur'anil azim, men erseltehu rahmeten lil alemin. Hasreten şehit lideri Muhsin Başkan'ın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Buyurun Sayın Genel Başkan.
Vatanı için, milleti için ve garipler için, bu ülkede unutulmaya yüz tutmuş gariplerin yanında yer almak için, vatanın ve milletin yanında almak için tavır geliştirdi. Ülkücü hareketin içinde ve önderi oldu. Sonrasında hep dik durdu. Ne ellerine, ne yüzüne, ne sözüne kir bulaşmadı hiçbir zaman. Hiçbir zaman kirli yere el uzatmadı. Ne siyaseten ne insanlık olarak. Milletin menfaatinin olmadığı hiçbir yerde durmadı. Varlığınla, şu an yaşadığınla, sözlerinle ve yolunla bize, Türk milletine, Türk İslam coğrafyasına hep ışık tutacaksın. Saygıyla, hürmet ve dualarla huzurlarınızdayız. Rabbim seni Peygamber Efendimiz'e komşu etmiştir. Buna inanıyoruz. Buna iman ediyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle sen seçilmişlerdensin. Rabbim Rahman ve Rahim ile seni kucaklasın, seni hep güzel kılsın. Allah rızası için El Fatiha. Açılan mahkemeler suikasti şu veya bu şekilde konuşmadı. Suikastle ilgili herhangi bir iddianame hazırlanmadı. Şu anda hali hazırda Kahramanmaraş'ta görülen bir hırsızlık davası dışında herhangi bir dava söz konusu değil. Esas dava, yani Muhsin Başkanımızın şehit edilmesiyle ilgili herhangi bir iddianame, soruşturma veya dosya söz konusu değil. Üzülerek ifade ediyorum ki birileri bu işin kaza olduğunu söyleyerek milleti ve toplumu şu veya bu şekilde rencide etmekteler. Bu ülke asla ve asla faili meçhuller ülkesi olmamalıdır. Tıpkı Sinan Ateş cinayetinde olduğu gibi İnsanlar ölüyor, insanlar öldürülüyor, arkası önü yok. Biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun dava arkadaşları asla ve asla bu işin peşini bırakmayacağız. Birileri usanmamızı bekliyorsa, birileri şu veya bu şekilde geri çekilmemizi bekliyorsa boşuna bekliyor. Bu millet Muhsin Yazıcıoğlu aşığı, bu insanlar onun dava arkadaşları. Dolayısıyla biz bıkmayacağız, usanmayacağız, yeter demeyeceğiz. Birilerinin bize dayatmasını asla ve asla kabul etmeyeceğiz. Bu ülke artık faili meçhullerden kurtulmak zorundadır. Davada yargılanan, hali hazırda hırsızlık davasında yargılanan bir sanık çıkıyor, diyor ki ben diyor, bak ibret-i alem bir ifade kullanıyor. Ben daha önce diyor ordu mensubuydum. Kaza kırım uzmanıydım. Mühendistim. Ben bu davada yargılanıyorum. Ama benim görüşüme ve bilgime göre bu dava suikasttır diyor. Kim diyor? Davada yargılanan sanık diyor. Hırsızlık davasında yargılanan sanık diyor. Ne olursa olsun bu dava aydınlatılacaktır. Onun için biz siyaset yapıyoruz. Onun için biz sosyal hayatın içindeyiz. Onun için yaşıyoruz.